Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun videosuyla karşınızdayım. Bugün FIFA Mobile oynuyoruz. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Yanımda Duhaylan Aliş var. Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz. Birader. Ay videoda birader değil mi? Ya ben de orada oyun oynuyorum da video arasında oyun oynamayayım dedim.
Çok boş konuşuyor.
Evet.
Ben ne yapacaktım?
Ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada yakında bilgisayardan Free Fire emülatörü kurunca Free Fire çekeceğim. Ondan sonra PES 2018 çekeceğim.
PES.
Öyle işte.
Markete gidiyoruz. Alıyoruz geliyoruz.
Bir dakika bekleyin, ben bir görevlerime bakayım. Bu videoda bir tane kutu açmak istiyorum çünkü. 50 gol atmam lazım. Atar mıyım?
50 gol.
He.
Her maçta 10 gol atsan 5 maçta biter.
Ben şu beceri oyunları görevini yapayım bir sezonlardan gelip. Sesini kıs hele. Bu da Free Fire oynuyor. Ya ben bugün Free Fire ikinci hesabıma gitti. Oyun ne verdi biliyor musunuz? Groza deseni hani o siber neydi lan, siber operatörü mıydı neydi? Onu çıkardım sınırsız. Aslında onu kuzenim Duha çıkardı. Bir de Scar hayalet suikastçı çıktı. Yani aslında benim Scar hayalet suikastçıya şeyim yok da gerek yok da. Neyse çok boş yaptım. Evet, maçımız başladı. Bit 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 bit. Hemen dakika bir gol bir. Zaten taka kale boş. Ben konuşmayı mı unuttum lan? Arada bir konuşamıyorum. At onu da Thomas. Bir. Çok gol atmayacağım yoksa maç çok uzar. Şu maçı ben bir son dakikalarına gelsin videoyu devam ettireceğim. Yoksa çok uzun olur bu maç. Arkadaşlar maç çok uzun sürer diye hep süreye oynuyorum çünkü yoksa ben habire gol atıyorum. Ve her gol attığımda da oyun durduğu için süre de gitmiyor. O yüzden ben de en sonunda şey yapmaya karar verdim. Neydi bunun adı?
WWE.
Ya he. Süreye oynamaya karar verdim işte falan filan.
Lan.
Sen maçın 80. dakikalarına gelsin. Bir tane ne? Niye korner attım ben? Neyse çok da önemli değil. Zaten atamaz ki bu beceriksizler. Atarlarsa tag life olur. Umarım atamazlar. <laughs> Ha, tamam atamadılar. Mal mısınız? Hasan Ali. Neyse şu maç bir son dakikalar gelsin devam ettiririm videoyu.
Evet arkadaşlar, videoyu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ben bunu yaptım. 3 Division Rivals maçı kazan. Hemen yapalım. <laughs> Sorun değil benim için. Zaten takım çok güçlü olduğu için yani tek takımdan güçlü adam gelirse yeniyorlar yani. Yoksa yenemiyorlar hiçbir türlü. Arkadaşlar bu arada size bir sorum var. Bazen böyle oyunda benim bildiğim en yüksek kimya böyle 120, bazı adamların böyle 180, 130, 140 falan oluyor. Onu nasıl yapıyorlar? Bilenler varsa yorumlara yazar mısınız? Konuşamadım. Şunları bir 5-10 atalım. Direkt şu atağı direkt boş ver. Bu atak çok önemli değil zaten. Vakit kaybı bu atak hep. De Thomas at onu. Ya çekeydim bari iyiydi.
Can.
Fofana at o golü. Ya ben senin helal verdi. Gabriel Martinelli. Verdi pasını de Thomas. Ya abi kaleci ne ya? Yüzlük oyuncunun şutunu nasıl tutabiliyor ya? Boom. Ya Allah'ım sinirim bozdu. Ben şimdi bunları 5 atacağım. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Hayali futbol. Zaten daha bebeksin ya, hayali futbol oyna. Ama bacağı kırıldı yine.
Fol yok. Yok bir şey.
At onu verdiği helal.
Verdi. Bunu geldi.
Yeter artık da bence de bu takıma. Bilerek ilk başlarda gol atmadım. Yeter. Hasan Ali sen niye böyle bir boşsun?
Ne bileyim ya.
Arkadaşlar Hasan Ali de hayali futbol oynuyor.
1-0 1-0 oldu.
Bu arada adamlar kontra atak yedi. Aha kontra ataktan gol yedi inekler. De Thomas at onu, adamlarda Hazard varmış.
Hadi.
Hazard'ın kardeşidir, yok Eden olamaz. Evet, maçı her zamanki gibi kazandık. Bir maç daha kazanmam lazım. Şimdi. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz videomuza. Adamın takımını göster. 104 gen adamın kalecisi çöp. Yenerim. Çok rahat yenerim. Takım 119 gen 120 kimya. Arkadaşlar dediğim gibi bazen böyle adam, benim bildiğim en yüksek kimya 120 kimya.
Adam gelsin.
Ama bazı adamlar böyle 120 geçiyor. Onu nasıl yapıyorlarsa yorumlara yazabilir misiniz? Hileyle mi yapıyorlar yoksa normal mi bir şey mi?
Messi evet.
Yani ben bilmiyorum. Çünkü kaç yıllık FIFA'cıyız bilmiyoruz ya. Ya oha adam nasıl kayıyorsun ya? Ben her türlü yenerim ki.
Kırmızı yok mu?
Pedri atmış.
Doğa sen mal mısın?
Evet. Çok komik.
Evet komik.
Evet doğru komik.
<laughs> Ver pasını, verdi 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 verdi.
Mavi gol sözüm haydi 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 haydi.
Gol. O vardı, bu verdi.
Ay var ki.
Ya he.
Değil mi?
Gol. Rahat yenerim zaten. Bu karşı atakta şey olması lazım. Aa, rakip bağlantısı koptu. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun sayın seyirciler.
Messi'nin süper voley.
Zaten bu divizyon karşı atakta kimyası ve gene en yüksek olan genelde kazanıyor.
Süper voley golem.
Süper voley golem vuruşu ne Hasan Ali? Hayali futbol oynayan kuzenim.
Bu ne?
Gol. Yendik. Yine.
Bu ne? Bu ne?
Yendik yine.
Adam yok ki, ben hiç adam bulamadım.
En çok adam olan yere atla, adam çok bulursun.
Hala 6 kişi var.
6 kişi varsa tabi bulamazsın. Haritayı göster bir bakayım.
Bak.
Oha tabi bulamazsın da haritaya baksan ne kadar daha çok alan var. Bu Free Fire'da daha bir 100 kişilik yapsınlar ya. Böyle olmuyor çünkü. Adam bulamıyoruz ya. Aslında çok adam olan yere atlasan adam rahat bulursun da. Günlük görevler de tamamlanmış, alalım. Acaba bugün 120 gen olabilir miyim? Bir bakayım o şey yükseltmesi var mı?
Tamam.
Belki 120 gen olabilirim. Yok olamam. Şurada Reis'ten. Bir dakika arkadaşlar, ben bir şu video izlemeyi yaparak bir de kaç tane jeton kazanayım. 4, 8, 12, 24. Bir tane daha lazım ya. Neyse ben bunu yapıp geliyorum. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Şimdi ben şu beceri keskin tutmayı yapacağım. Zaten onun altında bir gol daha atınca bir tane daha ödül alıyorum. Ondan sonra gideceğiz o Rivalries'ten bir tane o oyunculardan alacağız işte.
Şu an.
İnşallah 100 artı çıkar. 100 üstü çıkar. 100 üstü çıkarsa yok.
Ben açayım mı?
Hasan Ali açacak.
Sen öyle yapalım.
Arkadaşlar hemen şu maçı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, o jetonları aldım. Şimdi geleceğiz buradan bir tane açacağız. Neyi açalım? Seri A Team açalım. Bir bakalım bunda kimler var. Osimhen falan filan. Aynen daha bunu açalım. Sana gel bas buna, dur bekle. Şimdi paket gelecek, sen ona basacaksın, tamam mı?
Hı hı.
Bas. Aliş bas. Bakalım şansına ne çıkacak.
97'lik sağ kanat Verde geldi.
Tüh be.
Takımımızı güncelleyelim diyelim ve bir takımımıza bakalım. Hazır mıyız? 120 gen olduk mu? 120 gen.
Evet.
İşte bu.
Yani takımımız 120'lik güçlü.
Bir bakayım bizim o sağ kanat Verde buraya gelmiş. Verdi buraya gelmiş. Kim yedekleri gitmiş? O 99'luk orta saha. Kuarte miydi adı? Yok. Jacueret. O gitmiş. Neyse bir şey olmaz. Evet arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı.
PlayStation'a pasta.
Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.